Merhabalar. Bugün bir şamdan yapacağız sizlerle. H and M Home'da olan bu şamdan modelini sizler de görmüşsünüzdür. Şu şekilde. Bunu siyah boyayacağım. Ben siyahını yapacağım. Altın rengi de var. Aynı şekilde satışta. Ee, almak istemiyorsanız siz de benim gibi yapabilirsiniz. Şöyle e, mumları koymamız için beş santimlik böyle su borularından kestim ben. Hazır beş santimlik e, kesilmiş olarak da satılıyor. Onlardan da alabilirsiniz nalburlardan. Şu şekilde bir de siyah boya kullanacağım. Akrilik boya. Yapıştırmak için de ben e, Akfix'in şu spreyini kullanacağım. Soğutucusuyla birlikte şu yapışkanını kullanacağım. E, bir de elimde şöyle bir fırça var. Hazırsanız başlayalım hemen. Hiç vakit kaybetmeden. E, ben e, şuralardan, kenarlardan yarım santimden biraz fazla olacak şekilde çizdim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Oradan başlayacağım. Diğer kısımları aralarını göz kararı belirledim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şu çizginin olduğu taraftan başlıyorum. Hepsini aynı şekilde yapıştıracağım. Koydum. Sabitleyip. Bakın. Çok sağlam bir şekilde yapıştırıyor. Bu yüzden bu yapıştırıcıyı çok seviyorum. Aynılarını buna da yapacağım. Silikonla yaptığınızda dışarıda bir tabaka kalabilir. O yüzden ben silikonu bu çalışma için kullanmayı uygun bulmadım açıkçası.
Şöyle yapayım, hepsini birlikte soğutayım. Şöyle bir kalem yardımıyla. Kendisi dondu zaten, yine de sıkayım. Bakın demin sallanıyordu. Tamamdır.
Şimdi kasnağımı bir de aynı şekilde yapıştıracağım. Şunu da ortalıyorum.
Bunu siyah boyayacağım ve e, çalışmam burada sona erecek. Düz siyah akrilik boya kullanıyorum. Biraz önce şu fırçayı göstermiştim. Bunu geniş alanlar için kullanabilirim ancak şu fırça çok daha uygun olacak. Kalın uçlu sulu boya fırçası. Ee, çok az, şöyle görmüş olduğunuz gibi azıcık su koydum tabağıma. Biraz da boya koydum. Güzelce karıştırdım görmüş olduğunuz gibi. Ben düz zeminden başlayıp boyuyorum. Bir kat yeterli gelmezse üzerine bir kat daha atacağım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kurudu. Ee, ben bir kat daha atmayı düşünüyorum ancak böyle de gayet güzel. Hani renk, alttaki renk belli olmuyor koyu olduğu için. Yine de bir kat daha atınca daha güzel olacağına inanıyorum. Bir kat daha aynı şekilde atacağım ve son halini göstereceğim sizlere de.